Hepiniz hoş geldiniz gençler. Bugün Valorant'ın ilk bölümüyle karşınızdayım. Yanımda Emre var. Namı değer HyozTr.
Merhaba arkadaşlar. Ben Emre. Ben Emre.
HyozTr. Ee, şimdi bugün Valorant oynuyorum. Benim ilk oynayışım. Umarım güzel olur. Aşağıdan like atıp abone olmayı da unutmayın bu arada.
Kanka ben de gireyim.
Şimdi tek isteğim oyunun kasmaması.
Aynen öyle.
Evet kanka, azıcık
Yok. İddialıyız değil mi Ozan?
iddialıyız kanka. Azıcık kasma var. kırk F P S oynuyorum.
Olsun, hiç sıkıntı yok.
Gençler kasma olabilir, kusura bakmayın. A gel bu arada.
A'dayım kanka.
A yok lan, elli kırk elli falan oynuyorum. Oo ben unuttum lan. Ah beni gör beni gördü.
Gördüm Ozan seni.
<laughs> Gençler burada ben pek iyi oynayamıyorum.
Dedi ve beni vurdu arkadaşlar.
<laughs> Hop. Bunu da aldım. Ha dur, silah aldım. Ben Spectrum oynuyorum. Daha hoşuma gidiyor. Hem az sekiyor falan. Emre önerdi bana da.
Arkadaşlar bu arada Ozan'ın ve benim kanalıma abone olmayı unutmayınız. Biz yani o kadar uğraşıyoruz. Siz de aşağıdan bir like atmayı ve abone olmayı eksik görmeyin.
Arada kasıyor bu arada, kusura bakmayın. <laughs> Beni yine gördün değil mi sen?
Adem.
Aa. Oyun sesini kıstım. Hadi be. Hadi. Beni gördü yine. Allah'ım ya Rabbim, delireceğim.
Görmedim lan.
Görmedin mi?
Yok. Korktum arkadaşlar.
Anam çok korktum bir anda, acayip korktum. Acayip korktum.
Direkt Ozan karşıma çıktı.
Uy beş F P S'e düştüm lan demin.
Yine B o zaman kanka.
Tamam. Atamadım, Allah kahretsin. Abi yanlışlıkla E'ye bastım.
otuz beş canım kaldı. Allah, böyle biraz uzun sü- sürdü. Kanka kaç canım var bu arada?
seksen. Seni?
otuz beş. Hii, ben çıkarsam öldüm. Hadi be, iyi vurdu ha. Burada yine kaybedeceğim ama olsun. Yine kanalda bir Valorant videosu olsun. Ama pek de şey değilim yani. Yedin mi?
Shit up. Yeah, I'ma make this shit hot. Oh, I'ma light this shit up.
Lan son anda.
Yeah. Jet işte bu. Göremezsin. En büyük sorunun da bu.
Aynen öyle.
Atabilseydim güzel olurdu.
Lan tam ulti atıyordum ha. Ozan'a tam ulti atıyordum. Piç vandal almış.
<laughs>
Piç çıkıyor Ozan. <laughs>
Gençler izleyin. Ee, bayağı işte bir şeyler girdi araya, ondan şu an A F K'yim. Bayağı öldüm orada, o tam oyuna odaklanamadığım için. Ultimi falan boşa attım. Ya şu drone'lu var ya. Hadi üç, iki, bir.
Allah duvara sıktım. Mouse dönmedi. Gördünüz. Allah duvara sıktım.
Aga be.
Aga be. Hiç olmadı bu.
Böyle kalitesiz olmuş ve bayağı kasma olmuştu. Yani sizlere böyle video sunmayı istemediğim için.
Adam uğraşıyor be. Allah Allah. Oğlum ben Emre'yi alamıyorum ya. Çocuk iyi oynuyor. Gençler burada Emre gerçekten iyi oynuyor yani. Ee, çocuk sabah akşam Valorant'ta. Ben daha bugün indirdim ve ilk oynayışım o benim. Yani ilk oynayışım değil, birkaç el attık da. Yani bu en fazla beşinci elim falandır.
Hedef vuruldu. Şu an senin üstünde ok var. Nereye hareket etsen görüyorum.
Oğlum Vale kaçtı şerefsiz. Gençler görüyorsunuz hile açtı Emre.
Yok lan.
<laughs>
Karakterin bana verdiği avantajlar diyelim.
Şu an hala görüyor musun?
Hayır.
İyi.
Çünkü oku çıkarttın.
Oh.
O yüzden videomuza like atmayı unutmayınız.
Evet.
Hani videoya like atarsanız çok memnun oluruz. Hani oğlum A'da yoksun.
A'dayım kanka. Oğlum sen neredesin? Ben A'dayım.
A'da mısın?
Evet.
Hani oğlum ben niye göremiyorum seni?
Oğlum harbiden göremiyor musun beni?
Sniper kullanıyor ya fişek.
Yürüyerek vurmak çok aptalcaydı.
Ozan sniper'la aldı beni. Gördüğünüz gibi maşallah Ozan'ıma. Yine gel kanka.
Tamam. Aa, param yok lan.
Aga be.
Niye sniper? Ha, sniper yok. Ha çünkü roller değişti.
Ne?
<laughs> Kafayı yedim lan.
Ya oğlum otuz dakika otuz saniye nedir ya? Var ya videonun yarısı bununla gidiyor ya. Yemin ediyorum.
Kanka bir de Fraps'ta kaydedilince böyle video belki yedi sekiz gigabayt oluyor.
Çok fazla çıkıyor.
Ama zaten montaj ettikten sonra sildiğim için bir sorun olmuyor.
Vallahi öyle.
Zaten montaj deyince de bir de aynı zamanda şey düşüyor. Lan bunlar ne lan? Tövbe.
Gergedan çuku organı çuku.
Biliyorum. Ya o drone'unu...
Ona koyayım. Oku çıkarttı. Kaç can?
Aa, yirmi beş çok vurdum. Oo, neyse. Ben biraz fazlacık. on falan istiyorum. on on beş. En az on yani.
Aynen öyle arkadaşlar.
Çünkü şimdi e, bilgisayarı ciddi derecede zorluyorum. Çünkü arkada bir sürü program falan açık. Ya ama ayıptır oğlum. Hayır hayır hayır. Hayır ya, öleceğim. yirmi can bıraktım.
üç tane sıkacağım.
Duvar yedim lan bir de.
Aga be.
Alsın be. Deniyoruz en azından.
Aynen öyle arkadaşlar. Özelden yazıp arkadaşlık isteği attığım zaman da çevrim dışı olanlar gibi değil.
Ha?
Ne kanka?
Anlamadım ama neyse.
Yok lan. Adam diyor şimdi gel diyor teke tek atalım Zula'da diyor ya da Valorant'ta. Adama nickname'imi atıyorum. Ondan sonra kabul ediyor. Daha da hiç girmiyor oyuna.
Ananı satayım, tam atıyordum sana oka.
Sen drone'dan izleyebiliyor musun beni?
Evet.
Ha. O zaman nerede olduğumu biliyorsun şu an.
Drone'u patlattın. Ananı sikim, ödüm bokuma karıştı. Vandal aldı piç. Silahımı geri alabilir miyim Ozan'cığım? <laughs> Bu arada arkadaşlar e, yeni bir vlog videosu çekmeyi düşünüyorum. Eski bir takipçimin bilgisayarını toplayacağım.
Wow, şu an ben de bu burada öğrendim.
Kanka işte sürpriz olacaktı da söyleyeyim dedim. İşte bilgisayarına RAM işlemci falan takacağız arkadaşlar. Çok uygun fiyatlı. Onu da Valorant'a kavuşturacağız.
Ah götüm kaydı. Bak şimdi. Drop şey.
Ah, hedef vuruldu diyor. Hareket ettiğinden görüyorum.
Ya iyi ben base'liyim o zaman <laughs> nasılsın sen? O, o ne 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 ne?
Kanka bak, onu F'ye basıp ya da E'ye basıp çıkarıyorsun. Ama işte çıkar çıkarmazsan eğer direkt seni hep görüyor, böyle valek gibi oluyor aynı.
Kanka vallahi şu an senden öğreniyorum. Oyunu bilmediğim için.
yüzde yüz oyun ücretsiz veriyor diye düşünüyorum ama. Kanka a adamı ya vuramadım.
Hadi be. Kaç can?
seksen dokuz.
Ne? Tutmamış o zaman.
Oğlum sen öyle bir zıpladın ki.
Doğru, havada sekiyordu.
Aynen.
Gençler bayağıdır Zula falan oynadığım için unuttum tabii bunları.
O arkadaşın da P C yarın falan toplamayı düşünüyorum kanka.
Oyunu oyunu yeni yeni böyle çözmeye çalışıyorum şu an. Ne güzelmiş lan bu.
Çık hemen hemen drone'un pili bitmeden. Ananı sikim, drone'un pili bitti.
<laughs>
I light the shit up. Yeah, I'ma make this shit hot. Oh, I'ma light the shit up.
Ya oğlum. Anasını satayım, ultiden dönemedim.
Gençler çözdüm olayı. Ben de.
Ta ebesinin amına göçüyorum. Pili bitiyor ben şey.
<laughs> Kanka videoda izlersin nereye pustuğumu.
Vurdun mu?
Aa oğlum ne ara geçtin? Çok dikkatli olma, oynamam lazım.
Ulti Değdi mi?
Hayır. İzleyin.
dört.
altmış dört güzel. Ana dur lan. Hep unutuyorum ha. Evet, biri yine drone attı beygir gibi koşup. Lan! Hani E basınca çıkıyordu lan bu. Adam görüyor şu an yerimi. Şerefsiz ya.
<laughs>
Abi ciddiyim. Aa, daha devam ediyor mu?
Ne? Tur yirmi dört mü?
yirmi dört mü?
Oha, yine B gel kanka.
Kanka yirmi dört ise bitireyim ya videoyu.
Dur dur. on yedi olsun bitirelim kanka. Bu son elimiz olsun.
Tamam. Oğlum sen yine arkamdan dolaşacaksın diye korkuyorum ya.
Yok yok, yemin ediyorum bak, yemin ettim kanka vallahi bak.
Tamam kanka. B bu arada unutma.
Tamam kanka. Ananı sikim, ödüm bokuma gayet.
Neredesin? Ulan ben görmedim seni. Bitti. Gençler oyuna daha yeni başladığım için bu videonun da sonuna geldik. Umarım beğenip umarım beğenmişsinizdir.
Oğlum korktum lan.
Takipte kalın. Bay bay.